Neredesiniz kızım? Neredesiniz Feride? Aç şu telefonu, kurban olayım ya. Of, of! Neredesiniz kızım? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Mavişim sırası mı şimdi ya? Neyse açmayayım. Arar arar vazgeçer. Yıldız ya. Efendim Yıldız, ne oldu?
Uh hey, Yıldız mı? Mavişime, kraliçeme, karıcığıma ne oldu acaba?
Ee, şey öyle dalgınlıktan oldu Mavişim. Yoksa sen benim biricik kraliçem, biricik karımsın.
Ee, ben niye aramadın o zaman? Aileni çok özledin herhalde, bir türlü ayrılamadın yani yanlarından.
E, haklısın karıcığım, benim biraz işim var. Ee, sonra konuşuruz. Öptüm, bye.
Kuzey bir şey mi oldu? Niye böyle tuhaf tuhaf konuşuyorsun sen benimle?
Yok bir şey aşkım, ben annemleri bir dolanıp geleceğim. Hadi bay bay.
Uy, ula... Anam, aha yüzümü kapattı ya.
Ya Mavişim <laughs> inşallah inanmıştır. Ya doğru düzgün bir yalan bulamadım ki kesin inanmadı bana ya.
Eh, neyse. İşi var herhalde ondandır. Yoksa böyle yapmaz o kuzcuğum. Masajım bitsin de ondan sonra ben geri arayayım ha onu. Uy, hak ettiğim hayat vallahi.
Allah'ım inşallah kızlarıma bir şey olmaz ne olur. İnşallah Yıldız da gelmeye kalkmaz. İnşallah doğmamış çocuğuma da bir şey olmaz. Yeter ya! Yeter! Yeter! Of!
Lan oğlum ya. Göz göre göre kaçırdık uşakları ya.
Polis aramalıydık abi. Yanlış yaptık ya.
Ya oğlum neyin ne olduğunu bilmiyoruz de. Kuzey abi gelmeden hiçbir şey yapmayacağız. Can sıkıntısından sağa sola ateş edesim geliyor ya. Aha.
Ne oldu? Gelen giden var mı? Var mı bir haber?
Yok abi ya. Kokmuş palamut gibi bekliyoruz burada ya.
Plakasını almadınız mı arabanın?
Göremedik abi.
Polisi aradınız mı?
Yok abi, biz senin gelmeni bekledik. Hem diyelim, ha senin uğursuz herif yapmış olamaz mı?
Herkes olabilir Şükrü, ne bileyim ben. Adamlar tanıdık mıydı? Görmediniz mi hiçbir şey?
Ya abi ben abi böyle uzaktan baktım ama tanıdık hiçbirine rast gelmedim ya. Hem de galiba buralı değiller onlar abi.
Arıyorlar. Gene mavişim, gene mavişim ya.
Yıldız ablamın haberi mi var?
Yok da yani yirmi dakika içinde iki kere aradı, hissetti galiba.
Açma Kuzey abi. Sesinden anlar Yıldız abla.
Açmazsam da anlayacaklar.
E, efendim mavişim?
Niye beşinci çalışında açtın ula?
Ne bileyim mavişim ya, onu mu sayıyorum? Ne oldu, bir şey mi oldu?
Allah Allah. Seni aramam için bir şey mi olması lazım? Merak ettim, aradım.
Daha yirmi dakika önce konuştuk ya karıcığım, ondan diyorum.
Oh hey, çeteli mi tutuyorsun? O kadar mı sıkıldın benden yani?
Sıkılmak değil de karıcığım, sen beni ne kadar lafa tutarsan ben o kadar geç gelirim yanına ondan.
Neredesin sen? Ne yapıyorsun Kuzey? Bak benim içimde kötü bir his var ha. Aha, bir his, kötü bir his geldi oturdu içime yani.
Senin içinde çok iyi bir his var mavişim. Bebeğimiz var. Sen ona iyi bak, ben de en kısa zamanda yanına geleceğim, tamam?
Vallahi sen benden bir şey saklıyorsun Kuzey. Ben anlarım. Sen benden bir şey saklıyorsun.
Hadi aşkım oyalama beni. Birkaç saat sonra görüşürüz. Sen de hiçbir yere gitme, tamam mı?
Niye ola? Oraya gelmemden mi korkuyorsun ha? Ne saklıyorsun sen benden Kuzey? Ne saklıyorsun?
Allah Allah, hiçbir şey saklamıyorum aşkım. Birkaç saate kalmaz ben de geleceğim yanına. Dinlen diye diyorum. Yorulma diye diyorum, tamam?
E ama...
Hadi aşkım görüşürüz. Bay bay. Yürüyün eve.
Oh hey. yirmi dakika içinde iki kere kapattı. Hmm. <laughs> Sağ ol. Kuzey, sen kesin bir haltlar karıştırıyorsun ha. Sen kesin bir haltlar karıştırıyorsun. Ben sana soracağım bunun hesabını. Ya bütün gevşemiş kaslarımı kaskatı etti yine.
Ben çok pis heyecan yaptım. Pislikleri temizlemek için sabırsızlanayım.
Ruhi, şu neşeni törpüle, vallahi sinirimi bozuyorsun ha.
Tamam ya kızma. Şimdi bunlar kesin Rus mafyası mı? Soğuk iklimin beyaz benizleriyle mi savaşacağız?
Ya enişte öyle hani hemen içeri dank diye dalmayacağız değil mi? Hani bir fizibilite çalışması falan yapsaydık. Hem ne biliyoruz ki bu pisliklerle ilgili değil mi?
Biliyoruz biliyoruz. Yani sürekli ayva yediklerini bir de al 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 diye güldüklerini biliyoruz.
Nasıl? Av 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 mı? Ha, bu Ruslar o Ruslar o zaman. Bunlar bizi soyup soğana çeviren Ruslar.
Aferin lan Ruhi. Büyük resmi gördüm vallahi. Evet, ayva çetesi bunlar. Ama ben o ayvayı bir kere yerim.
Bir dakika şimdi neyden bahsediyorsunuz? Ne ayvası ne diyorsunuz ya?
Bunların şimdi keleşi de vardır.
Geleş mi?
Tam tekmil bir çatışmaya gireceğimiz için çok mutluyum. Onları silahımın acımasız soğuğuyla danıştırmak için sabırsızlanayım.
Size iki çift lafım var. Bakın Kamer'imle evlenmeden içeride ölürsem yemin ediyorum iki elimde yakanızda kalır ha.
Oğlum bir şey diyeceğim. Sen bu kadar korkuyorsan kalk git lan.
Vallahi mı?
Ha.
Ne?
Ama bir şey hatırlatmak istiyorum sana. Ee, eğer kaçıp gidersen damadımız olamazsın.
Nasıl ya? E ya ölürsem? Ya kamerimle evlenemezsem? Ya hadi geçtim bana acımıyorsun da. Şu gül gibi kardeşin kamerada mı acımıyorsun hiç ya?
Acımıyorum lan. Er meydanından kaçıp gidene kız vermeyiz biz.
Wow. Kim kaçıyormuş her meydandan ya? Siz benim nasıl bir pehlivan olduğumu bilmiyorsunuz herhal. Gidelim de gösterelim o soğuk benizlilere. Hey!
Hey! Hadi yürüyün inin.
Hadi. Bir dakika. Acaba diyorum ki böyle destek kuvvet falan mı çağırsak? Hani ne bileyim özel harekattır, polistir, bordo berelidir ha? Ne bakıyorsunuz ya? <laughs> Korktuğumdan değil ha, yanlış anlaşılmasın. Hani anladığım kadarıyla bu biraz uluslararası bir meseleye benziyor da.
Hayır canım. Bu benim meselem. Anladın mı? Benim meselem. Kızlarım ellerinde, onları tehlikeye atacak en ufak bir şey yapmayacağız.
Ben hazırım Pampa. Hadi temizleyelim şu pislikleri.
Oğlum indir şu silahı, sakla şu silahı, manyak mısın? Bak bir daha söylüyorum. Kızlarımı riske atacak hiçbir şey yapmayacaksınız.
Sen hiç meraklanma. Leon the Professional.
Beni biliyorsun zaten, ben konuşup anlaşmaktan yanayım. Hem ne demişler? İnsanlar konuşa konuşa.
Sen insan mısın lan? Yürü.
Öyle mi? Sefer abime söyleyeyim, seni de gör.
Hah, babam arıyor. Baba ne yaptın, geldin mi? Aramamış değil mi polisi? Ya sorsana, aramış mı? Baba polis aramadın değil mi?
Yok yok aramadım. Biz geldik, oteldeyiz. Neredesiniz siz?
Restoranın verandasındayız.
Tamam, bir yere ayrılmayın. Geliyoruz biz.
Tamam. Bir yere ayrılmayın, geliyoruz dedi.
Hadi.
Oy dedesinin fındık burunlusu. Gül dudaklısı, kiraz dudaklısı, al bal yanaklısı. Ha bunun çenesi. Bana benziyor mi Şeref?
Sağ mı? <laughs> Yok ulan işte benzemiyor yaşa.
E peki kaşları?
Hele kaşları. <laughs> Kaşları hiç benzemiyor.
Ulan ne diyorsun ya? Ha bunun babasını ben yaptım ya. Bunun da bir yerleri bana benzeyecek herhalde değil mi karıcığım?
Ula benzemiyor işte, benzemiyor. O çok güzel bir bebek baksa.
Ya ben?
<laughs> Sen...
Hanife, Sefer'le Nahide de Kuzey'le Yıldız'ın yanına mı gittiler?
<laughs> Yok Emine. Onlar yalnız kalacağız, aşkımızı tazeleyeceğiz dediler.
Ee, sen bu Kuzey'le Yıldız'ın nereye gittiğini biliyor musun Hanife?
Duyur bacım, sen bana bunu kaç kez sordun, ben de sana kaç kez bilmeyeyim dedim. Hem Emine, senin bilmediğin bir şeyi ben nasıl bileceğim?
Öyle deme Hanife. Benim adım kaynanaya çıkmış. Sen kız anasın ya, belki sana söylemişlerdir diye diyeyim.
Aşk olsun Emine, tövbe de ya, o nasıl laf? Hem sen bilmeyin mi? Yıldızım seni benden ayırmaz ki.
Doğru deyin. Ayırmaz, evet ayırmaz da öyle böyle apar topar gittiler ya kaçar gibi. Ben de alınayım tabii. Kamer, kız hadi kızım biliysen doğruyu söyle.
He.
Abinle yengen nereye gitti?
Ay anne fenalık geçireceğim artık ya. Bilmiyorum dedim ya kaç bin defa. Bilmiyorum, bilmiyorum.
Çemkirme anneye.
Emine, sen niye bu kadar Yıldız'la Kuzey'i dert değil? Bırak baş başa kalsınlar, aşk yaşasınlar. Hem siz de fırsatını bulmuşken Şeref Efendi ile kırkıncı yıl balayınıza gitsenize.
Tövbe estağfurullah bu yaştan sonra.
Ee, ne var kız yaşımızda?
Ne varmış yaşımızda be ya?
<laughs> Yani kızım, şu derin suya bakacak olmasam <laughs> bir dakika durmam yani.
Bana bak, bizde derin su da yok. Hazır gelmeden gitsek.
Aa, maşallah maşallah vallahi ya. Biz evlenemeyelim siz kırkıncı balayınıza çıkın yani süper yani.
Kamer.
Ne? Kuzey? Ku- Kuzey, Kuzey nerede? Ku- Kuzey nerede? Ha, gelmedi mi?
Ee, aa, bilmeyiz ki. Nerede? Ee, kızım senle değil miydi o?
Değildi. Aha buraya geleceğim, annemlere gideceğim dedi. Gelmedi mi? Hiç mi gelmedi yoksa bir şey mi oldu? Aha! Kesin bir şey oldu. Siz benden bir şey saklıyorsunuz. Kurban olayım söyleyin ne oldu?
Yok kızım yok. Bir şey olmadı. Ee, sen otur güzel gelinim benim. Sana bir çay koyalım. Dinlen azıcık. Kız kalk yengene çay koy çabuk.
Ha, e, ben sana bir çay koyayım sen dinlen tamam.
Hadi kızım.
Dur. Beraber gideceğiz çay koymaya. Sen geç mutfağa. Geç. Geç hadi ben geliyorum. Uy halası kurban olsun. Uy Allah'ım Allah'ım. Yavrum ben enişteni bulup geleceğim tamam mı?
Kamer, çabuk söyle, abin nerede?
Bilmiyorum Yıldız abla, ben sen ne sanıyordum?
Kızım gelmedi ha, yani buraya annemlere geleceğim dedi ama gelmemiş. Demek ki yalan söyledi. Daha bir şey mi oldu acaba?
Ya işi falan çıkmıştır, geleceğim dediyse gelir zaten. Ya belki de sana sürpriz yapacaktır, ondan söylememiştir.
Yok yok aa, yani ben kocamın sesinden anlarım bana sürpriz yapıp yapmayacağını. Yani bu sürprizlik bir ses değildi. Bir şey oldu kesin ha, bir şey oldu bana demiyor. Oh, Kamer. Bana Yıldız dedi.
Ne diyecekti Yıldız abla?
Öküzcüm bana kraliçem derdi. Mavişim derdi. Ama yani Yıldız demezdi.
Ya Yıldız abla sen koca balayını sırf sana Yıldız dedi diye mi bırakıp geldin Allah aşkına ya?
Yok tamam, anlamayacaksın sen beni. Hadi e, çıkar telefonunu, ara abini ara, neredeymiş öğren.
Sen niye aramıyorsun?
Kızım ben arayamıyorum ha. Aradığım zaman böyle bir sinirleniyor. Böyle hızlı hızlı konuşuyor. Telefonu bir an önce kapatmaya çalışıyor. Nerede olduğunu söylemiyor bana yani. Haydi ara.
E bana söyleyeceğine malum. Ya bak. Heh, buldum, buldum. Biz ona sormadan onun nerede olduğunu nasıl öğreneceğimizi buldum.
Nasıl?
Ya sen evin önünde düştüğünde abim herkesin telefonunun nerede olduğunu gösteren bir uygulama indirdi ya.
He.
Heh, oradan bulacağız işte. Oradan öğreneceğiz.
He tamam ha, iyi fikir Kamer, tamam ha.
Tamam sen bak şimdi annemler huylanmasın. Ben gidip onlara bakayım, tamam mı?
Tamam ha, haydi. Uy. Uy. Allah'ım ne olur kötü bir şey olmasın. Dur dur ha, tamam. Dur. He, e, al kardeşim, üstü kalsın. Uy. Aha, vallahi da burası ha. E burası otel ya. Otel ha burası. Senin ne işin var Kuzey sen daha otel köşelerinde? Hem de benden gizli. Sabah Yıldız dedi. Yanında kim vardı ki acaba? Ee, ben şimdi sabunun hesabını sormasını bilirim ha. Yok ula. E, ne diyorum ula ben? Aa, benim Kuzey'im öyle bir şey yapmaz yani. Aa, Yıldız sen de bir anda şaşırdın yine ha. Üf, yapmaz değil mi Allah'ım? Allah'ım ne olur yapmazsın. Kurban olayım yapmasın. Ha, sen beni utandır. Allah Allah! Allah Allah! Ben niye utanacakmışım acaba? Ben niye utanacakmışım? Asıl o kendisi utansın. Göstereceğim ben şimdi sana aa, bunun ne olduğunu. İyi ki yüklemişiz bu uygulamayı da telefona. Bak aha hemen buldum. Göstereceğim ben şimdi sana. Dön ula.
Ee, yok la çalışmıyor bu navigasyon, durdu yani. Üf, madem bir şey yapacaksınız tam yapın. Böyle navigasyon mu olurmuş? Nerede Kuzey? Bana onu gösterin. Ha nerede, hangi yanda? Hey Allah'ım ya Rabbim. Ha götürdün götürdün geri getirdin beni buraya yani. Üf, yok yok abi böyle olmayacak. İyisi mi ben bütün katları tek tek gezeyim, bütün kapıları tek tek çalayım da anca Kuzey'i bulayım. Yani başka türlü olmayacak.
Umarım odaya kartımız olmadan nasıl gireceğimizi düşünmüşsündür Feride.
Onu da yolda düşüneceğim.
Ne?
Anitam.
Yakalandık.
Davay! Bir sıra aparat Nisa.
Oy. Oy. Ee, Kuzey Efendi, senin yüzünden düştüğüm hallere bak. Ama fitil fitil getireceğim bunları senin burnundan. Fitil fitil getireceğim. Uf, anam yoruldum ya. Az biraz dinleneyim ha. Ne oluyor ula? Oy! Ula ne oluyor? Az biraz önünüze baksanıza.
İzvinyatsa.
Ne? Ne diyorsun ula sen? Ne diyorsun sen? Ha, küfür mü ettin bana? Ne diyorsun abi? Hıncımı şimdi seninle çıkarırım ha. Hey, yey Kuzey Efendi. Senin yüzünden elin Rus'undan da bayağı laf işittim. Küfür mü etti acaba? Ne etti ya? Ben önce sahibi hesabını sorayım. Senin önce bir burnundan getireyim, ondan sonra onlara hesabını sorarım. Sana da soracağım bunun hesabını Rus Efendi.
Takipte kal, takipte.
Burası. Düşüneceğim bolca vaktin oldu herhalde. Ne yapacağız?
Kartın var. Oda kartın falan yok mu? Var mı?
Ben size demedim mi kartım yok?
Ya sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Madem oda kartın yok niye bizi buraya getirdin?
Ben size dedim. Saati getirelim, kurtulalım dedim.
Bence kapıyı çalalım, açan adamın üzerine direkt atlayalım.
Bak şimdi silahım olsaydı dam diye dalardık içeri.
Ha, kesin dalardın.
Eyvah, bu sefer ayva yedik.
Tibia kaynesti Ivanka.
Siz kaçın. Ben onları oyalayacağım.
Ama babamlar.
Saat sizdeyken onlara hiçbir şey yapamazlar. Kaçın. Kaçın, kaçın, kaçın. Boris. Kaçmıyorum ki.
Ya bu uygulamada iyice saçmaladı ha. Yani bir şey yapacaksanız tam yapın Allah aşkına. Madem ha böyle bir uygulama yaptınız, adam nerede söyleyin bana, yazın yani şuraya. Hangi katta, doğru katta mıyım? Yani hangi odada, numara verin bana. Ya Allah'ım ya Rabbim ya nereden anlayacağım ha bu adam nerede, hangi odada? Ne yapsam acaba ula? Kapımı dinlesem.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Ne var ya? Sanki hiç kendin kapı dinlemedin. İyi Kuzey, senin yüzünden ha düştüğüm hallere bak. Kapı dinliyorum, rezil oldum el aleme. Ula ben sana soracağım bunun hesabını. Soracağım sana bunun hesabını. Ne yapmak lazım acaba? Bütün odaların tek tek içine girmek en iyisi. Kapı dinlemekle olmayacak bu iş. Tek tek kapıyı çalıp her odanın içine girip kontrol etmem lazım. Yani başka türlü olmayacak. Uy Mete. Feride Gökçe Mine miydi o? Uy Poyraz. Ah. Ula bunlar benden kaçıyor. Aa, vallahi benden kaçıyor bunlar. Allah'ım, Allah'ım sen benim aklımı mukayyet ol. Mukayyet ol ki ben bunların burnundan fitil fitil getireyim. Kıpırdama ula, kıpırdama. Kocam nerede?
İçeride, içerideki odada.
Yıl... Yıldız, Yıldız bu.
Yıldız'ın sesi oğlum, vallahi Yıldız ha.
Yıldız!
Kocacığım. Aşkım. Aşkım duyuyor musun?
Yıldız! Yıldız!
Bak hala Yıldız diyor bana ya.
Ya, Mavişim çok özür dilerim. Ee, ama senin ne işin var burada? Git buradan hemen. Kaç!
Aşkım seni kurtarmaya geldim ha. Seni kurtarmadan hiçbir yere gitmeyeceğim. Seni kurtarmaya geldim buraya. Aç ula çabuk, aç.
Ne bakıyorsun ulan? Açsana. Allah Allah, elimizden bir kaza çıkacak ha. Bela bizim göbek adımız oğlum.
Tamam ula abartma. Haydi ula sen de bekleme, aç haydi.
Şahin. Kımıldama oğlum. Geç içeri. Geç içeri. Geç. Geç yürü. Yürü sen de. Hadi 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 hadi.
Ne?
Hadi.
Kızlar.
Bırak o silahı. Bırak. Bırak.
Asıl sen bırak o silahı. Ben kocamı almadan hiçbir yere gitmeyeceğim.
Yıldız! Mavişim bak yengen de burada. Bu Ruhi falan da burada. Buradayız yani.
Buradayım Yıldız.
Oh hey. Abi, yenge siz de mi buradasınız? Ulan neyseniz siz benim ailemden de bütün ailemi rehin aldınız.
Demek o manyaklar senin abinle yengen öyle mi? Ama şanslarını çok zorladılar. Sen de şansını zorlamadan çık git buradan.
Ya Yıldız, karıcığım, bebeğimizi düşün, kendini düşün. Ne olur kaç git buradan.
Kocacığım, biliyorum beni düşünüyorsun ama hiçbir yere gidemem. Seni almak için geldim buraya, gidemem bir yere.
Baba, biz de buradayız ya hani. Acele kararlar vermesen mi acaba?
Ben size yerinizden ayrılmayın demedim mi?
Ama baba senin de rehin alındığını öğrendik.
Kimden öğrendiniz?
Ya uzatma kardeşim, orası uzun hikaye işte.
Lan muhabbetin sırası mı şimdi? Elmas nerede?
Elmas mı? Elmas kim? Kim o?
Yıldız mam. Elmas dediğimiz gerçek elmas. Bir birey değil yani, korkma.
Ney? Ulan ne ettiniz? Aa iki günlük yokluğumda hemen elmas mı çaldınız? Hırsızlığa mı başladınız? Ya ben sizi hiç yalnız bırakamayacak mıyım? Her zaman sizin başınızda mı olmam lazım yani? Benim...
Karıcığım, e, canım karım. E, acaba bizi e, önce kurtarsan sonra mı azarlasan? Yani sadece bir fikir.
Aşkım, aşkım nasıl kurtaracağım acaba seni? Sen hiç burada ne haldeyiz biliyor musun acaba? Silah doğrultulmuş burada bizim üzerimize. Ee, bakın kardeşlerim yani belli ki küçük bir yanlış anlaşılma olmuş. Bizde elmas yok.
Ulan yeter be! Bunlar ailecek manyak be. Bana bakın. Elmasımı verin yoksa hepinizi delik deşik ederim ha.
Bak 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 hareketlere bak. O nasıl olacakmış acaba? He? Aha. Benim elimdekini görmüyor musun sen?
Sen de bunu görmüyorsun herhalde ha?
Ya şey elmas kimdeyse Allah aşkına, Allah kitap aşkına ne olur verin şu adama ya. Yeter ya, bıh bıh ya. Yıldız, sen de çok yorulma artık ne olur otur aşkım.
Kuzey gelmeyeceklerse biz kendimizi balkondan atak. Daha yaşayamayız burada.
Aşkım, kurban olayım beni düşündüğünün farkındayım şu an ama oturamam. Nasıl oturayım yani? Her an birini vurabilirim.
He doğru, sen de haklısın.
Ay yeter artık ya. Kurtarın bizi. Elmaslar nerede?
Hanımam çok kötü oldu ya.
Yıldız anne, bizim rehinlerimiz sadece bu kadar değil ki.
Oh hey, başkası da mı var? Uy, yoksa anam babamı da mı aldınız? Uy, aa, şu an benim bir tansiyonum oynadı ha. Oh.
Legolas'ım da rehin.
Ha, o benim rehinim değil, o yüzden beni ilgilendirmez.
O senin elmasın da beni ilgilendirmez.
Demek elmas sende ha? Ver elması, ver yoksa bu ailenin son görüşün olur, ver.
Lan! Bana bak! Kızlarıma bir şey yaparsan var ya, yaşatmam lan seni. Yaşatmam!
Vermeyeceğim.
Ver dedim sana.
Ya!
Ta tamam, tamam. Ta tamam ha dur, dur sakin ol. Tamam ha dur. Bak, bak ha dur. Bak ha indiriyorum silahı. Şey yapma kıza dur.
Bırak.
Tamam bak ha bıraktım. Bak aha.
Ha şöyle.
Aha. Tamam ha bak. Haydi ha.
Evet.
Eh yeter be. Senle mi uğraşacağız? Al elmasını ver rehinelerimizi.
Sonunda.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Ne yapayım? Ölmemen için uğraşıyorum yine.
Geç, geç, geç şöyle. Yürü, yürü, yürü be. Geç. Siz de geçin. Geç şöyle. Kuzey. Bana bakın, geri çekilin. Karınla kızlarını gönderiyorum şimdi. Sakın bir şey yapayım demeyin. Hiçbirini acımam.
Bana bak, kızlarıma dokunursan var ya.
Şahin, aç şu kapıyı.
Pampa çık şuradan, gel çekil şuradan. Gel şuraya çık, bir şey olacak. Gel lan. Gel.
Kımıldamayın. Hadi Şahin. Al bunları. Al bunları. Al bunları.
Ne? Ulan ne al bunları?
Geç, geç, geç. Geç içeri.
Yıldız nerede? Aşkım, aşkım.
İşte bu kadar. Koş Şahin. Koş, koş.
Mavişim iyi misiniz? İyi misiniz?
İyiyiz aşkım ha, iyiyiz, iyiyiz.
Baba iyisin değil mi? Bir şey yapmadılar sana.
Biz, biz de iyiyiz. Yengem de iyi.
He. Örselendik. Milyonlarımız gitti ama. İyiyiz.
Uy, çok şükür ha, çok şükür.
Aşkım, niye söz dinlemiyorsun? Ben sana otelden çıkmayacaksın demedim mi?
Aa, ama yani ben buraya seni kurtarmaya geldim. Teşekkür edeceğine bir de azarlıyorsun beni yani.
Yani teşekkür ederim ama ya size bir şey olsaydı ya bebişimize bir şey olsaydı. Ama bak zaten bir şey de değişmedi güzel mi abişim? Bak mesela biz burada e, dört, beş kişi rehindik. Efendim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir olduk ya. Hiçbir şey değişmedi ki.
Murat bu mu?
He.
Ha.
Bilmiyorum, sormadık ki.
Adamı çözmedik de lan. Yaşayayım mı acaba?
Yani halinden memnun görünüyordu oğlum, zıplıyordu falan bir şeyler.
Ah, ağzı varmış.
Memleket neresi lan?
Lan ne yapacağım milletin memleketini sorup duruyorum manyak.
İvanka'nın kocası sen misin?
Nerede o? Karım iyi mi?
Vallahi en son iyiydi ama malum burada durumlar sürekli değişiyor.
Legolas'ım ne haldedir acaba şimdi? Her şey senin yüzünden. Tutmayın beni, parçalayacağım ben bunu.
Sakın ha, sakın. Tamam, sakin olacağız. Bakın görünürde burada rehiniz ama demin saydım. on bir kişiyiz ve başımızda silahlı adamlar yok.
Ya dışarıda eli silahlı adamlar varsa?
Maviş geç arkama geç.
Kapı.
Abi.
Sefer şuraya Sefer.
Arkama geçin siz hep beraber. Yengeni kolla. Tamam. Yenge indiriyorum böyle gelsin. Heh, dur şimdi. Kuzey sana düşüp seni. Emo!
Selam aleyküm.
Uy, Halil bu senin ne işin var ha burada?
Ben de buradayım Yıldız abla.
Oğlum.
Kız sen kim?
Allah'ım.
Ee, ben eksik kalamazdım.
Emin?
Minişim.
Niye oldu olacak ha Şükrü Hikmet de çağıraydınız da tam olaydık bari.
Vallahi onları da çağıracaktık aşkım ama e, kalabalık oluruz diye çağırmadım. Ama bir bakıyorum ortama gayet kalabalık. Siz nasıl buldunuz lan bizi?
Vallahi Kirve şöyle küçük, gıllicik bir yardım aldık yani.
Bu ne ya?
Lan! Kuzey ayva adam.